Merhaba sevgili Beşiktaşlılar. Artık bir klasik rutin haline gelen Beşiktaş gündem videosuyla siz takipçilerimizin karşısındayız. Öncelikle tabii ki destekleriniz için, abonelikleriniz için teşekkür ediyorum ve desteklerinizin devamını bekliyorum. Aboneliklerinizin, beğenilerinizin devamını bekliyorum. Zeki Uzundurukan'la beraber yine Beşiktaş gündemini konuşacağız. Üzerinden geçeceğimiz haberler olacak. Zira biliyoruz ki artık siz Beşiktaş takipçilerimiz bizi her gün bekliyorlar, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. İşte e, ben de az önce geldim gazeteden. E, Lille Fenerbahçe maçını tabii ki geç saatteydi. yirmi bir otuzda başladı. Maç bitti. Sayfaları yaptık. Gazeteyi gönderdik. Eve gelmem bu saat aldı. Yeni güne e, merhaba dediğimiz şu dakikalarda e, sorumluluğum gereği e, sizlerin bir beklentisi olduğu için ve başucu kanalınız Transfer Sport olduğu için Beşiktaş'ta olup biten gün içindeki bütün gelişmeleri, transferde neler olup bitiyor, kimler gidecek, kimler gelecek, hoca ne düşünüyor, yöneticiler ne düşünüyor, bunları sizinle paylaşacağız sevgili Beşiktaşlılar.
Video hazırlıyoruz, evet. Evet.
Öncelikle dediğim gibi bu kanal sizin kanalınız. Siz ne kadar ilgi gösterirseniz kanal o kadar büyür ve o kadar da Beşiktaş içerikleri paylaşılır. Daha renkli, daha canlı içerikler olur.
Biz gerçekten evet. Sorumluluğumuzu e, atlamamaya çalışıyoruz.
O, tabii bu arada Onu, on, onun dışında tabii ki burada e, Transfer Sports'a abonelik dışında üyelik de var.
İstersen dünkü videoda ne konuşmuştuk? Buyur.
E, her gün yeni yeni üyelerimiz, e, senin üyelerin e, katılıyor kanala.
Evet.
Onlara da bence teşekkür etmen lazım.
Gerçekten e, abonelik dışında üye olan takipçilerimize bir sonraki videoda isim isim özel teşekkürlerimi sunacağım. E, ama burada e, genel anlamda da üyelerime teşekkür ediyorum ve sormak istedikleri her soruyu bana ve Zeki Uzundurukan'a sorabilirler. Severek, isteyerek cevaplarız efendim. Bir önceki videomuzda sevgili Zeki Uzundurukan Cengiz Ünder'in haberini vermiştik ve ben buradan Beşiktaşlı takipçilerimize sormuştum.
Tabii. Bütün gün Türkiye'de konuş.
Ne düşünüyorsunuz sizler diye.
Bugün bütün Türkiye, bütün Beşiktaşlılar Cengiz Ünder'in Beşiktaş'a transferini konuştular. Bu transfer iddiasını konuştular.
Evet.
E, tamamen gerçek bir haber. Çünkü Cengiz Ünder'in menajeri de Beşiktaş'ın transferden sorumlu yöneticilerinden Hüseyin Yücel'le bir görüşme yapıp e, oyuncuyu isteyip istemediğini soruyor.
Tabii ki gerçek.
Tabii Van Bronckhorst da soruluyor. Van Bronckhorst da e, Cengiz Ünder'i e, tam Marsilya günlerinden de tanıdığı için E, olumlu rapor veriyor. Tabii burada şartlar önemli. Çünkü Fenerbahçe dediğim gibi on beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek e, transfer etmişti. Fakat Mourinho ile yıldızı barışmadığı için şu anda e, satılacak e, oyunculardan biri. E, Cengiz Ünder'le ilgili yani önümüzdeki günlerde yeni videolar çekebiliriz.
Araya girebilir miyim?
Bugün için yeni bir gelişme olmadı. Başka başka gelişmeler vardı.
Evet.
Onları konuşacağız.
Tabii. Onları konuşacağız ama hani dünkü videomuz ve dünkü sorumuz havada kalmasın adına yalnız bizim en azından takipçilerimiz, tabii ki bu bütün Beşiktaş taraftarını temsil etmez ama en azından bizim kanalımızdaki takipçilerimizin çoğu, yani birkaç tane sadece olumlu yorum var.
Hı hı.
Hiçbirisi Cengiz Ünder'i istemiyorlar.
Şöyle istemiyorlar.
Tabii ki yönetime karar verir ama asla istemiyorlar.
Ben dün değinmeye çalışmıştım. Tabii ki e, futbolcuların e, özel hayatları da normal insanların özel hayatları gibi değerlidir ama birinci sırada futbolculuktur, idmandır, e, özel yaşantıya dikkattir. Cengiz Ünder'le ilgili geçen yıl e, gazetelerin magazin sayfalarında, televizyonun magazin programlarında ya da sosyal medyada e, çokça habere de rastladım. E, rastladık. Tabii ki Cengiz Ünder için ben şey diyemem.
Oldukça kötü yorumlar var. Oldukça kötü yorumlar var.
Sonuçta olabilir ama Cengiz Ünder de bir profesyonel.
Evet.
Yani o başarılı olacağı ortamı yakaladığımız çok değerli bir oyuncu. Çok klas bir oyuncu. Belki e, o patlamayı Başakşehir'de nasıl yapıp Avrupa'ya gitmişti rekor ücretle. Şimdi belki Beşiktaş'a gelirse, çünkü çok kaliteli, çok güzel bir takım var şu anda Beşiktaş'ın.
Evet.
Belki orada sivrilip tekrar e, küllerinden doğabilir.
Ben şuna, evet.
Tabii ben taraftarların da görüşlerine saygı duyuyorum Ayşe.
Şimdi ben hep şuna inanıyorum. Taraftar için on ikinci adam diyoruz ya. Tabii ki yönetim bazen de taraftarın istemediği futbolcular, istediği futbolcular da transfer ediliyor ve iyi sonuçlar alınamıyor.
Evet.
Ama bence yine de taraftarın sesi duyulması lazım. on ikinci adamsa ki Beşiktaş taraftarda gerçekten çok etkili bir taraftar. Cengiz Ünder'le ilgili bu kadar kötü, olumsuz yorumu bence Beşiktaş yönetimi dikkate almalı.
O zaman tabii zaten taraftarın sesine yönetimler artık hele dört büyüklerde kulak veriyorlar. Ee, nasıl ki Trabzonspor taraftarı Nwakaeme'yi istedi, Ertuğrul Başkan getirdi.
Tabii.
Ya onun gibi işte yani şu anda Beşiktaş taraftarı kim istiyor?
Aynen.
Talisca'yı istiyor. <laughs> Belki yönetim Muçi'yi satarsa Talisca'yı getirecek.
Yani mesela en basit Cengiz Ünder mi Allah korusun, tövbe estağfurullah. Cengiz mi ıy diyenlerden tut da okuyamayacağım yani.
Ya biz e, tabii biz haberci refleksiyle böyle bir durum olduğu için bunu sizlerle paylaştım.
<laughs> Tabii tabii biz vermek zorundayız aynen ama ben buradaki takipçilerimizin de yorumunu söylemek zorundayım.
Yani genel görüş diyorsun, Beşiktaş taraftarı Cengiz Ünder'i istemiyor.
Tabii, evet. Evet.
Tabii ki bu konuda da kamuoyu araştırmasını e, kulüplerde yaptığı için taraftarın sesine kulak vereceklerdir.
Evet. Ee, Sonrasında bir iki takipçimizin de e, sorularını, yorumunu alırız haberlerden sonra. E, bu arada bir Beşiktaşlı takipçi Rüştü Üzüm doksan beş seksen iki, e, yenge yorumların objektif, emeğine sağlık demiş. Çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince yani objektif yorum yapmaya çalışıyorum. Kendi içimden geçenleri doğru bildiklerimi söylüyorum. Teşekkür ederim güzel yorumunuza. Buyurun Zeki Bey.
E şimdi tabii ki transferleri paylaşacağız. Kanatlarla ilgili hem sol kanat hem sağ kanatla ilgili Beşiktaş'ın gündemindeki dünya yıldızı var. Liste kabarık. Onları paylaşacağım ama önce Van Bronckhorst e, Süper Lig biliyorsunuz bu hafta başlıyor. Cuma gününden itibaren başlıyor.
Evet.
O yüzden e, takıma re- rehavete girmemeleri konusunda uyarıyor. Yaşandı bitti. beş gol attık, kupayı aldık ve sezona bu moralle giriyoruz diyor. Şimdi geçen yılın şampiyonu Galatasaray'dan neredeyse kırk puan civarında bir puan farkı yemişti Beşiktaş ama üç oyuncu geldi, takım nasıl değiştirdi? Bunlar kim? Ciro Immobile, Rafa Silva ve Gabriel Paulista. Üçü de oynadı. Onun dışında geçen yılın Beşiktaş'ı duruyordu. Yani Masuaku, Colley, Svensson, Rashica, Gedson bunlar duran oyunculardı. Hani devre arasında alınan Musrati yine sahadaydı. Yani e, yönetim üç oyuncuyla birlikte Beşiktaş'ın çehresinin bu kadar değiştir- değişmesinin nedeninin kaliteli transferler ve hoca farkına bağlıyor ve e, Van Bronckhorst'u övgüyle bahsediyorlar. Hollandalı teknik adam da alınan beş sıfır galibiyetin kendilerini kandırmaması, çok ayaklarının yere basması gerektiğini söylüyor.
Bence de hak etti bunu.
Çünkü hoca şunu düşünüyor. E, defans hattının yüzde yetmiş beşinin değişmesi gerektiğini e, düşünüyor. O yüzden de çalışmalar sürüyor. Zaten Paulista'nın yanına e, stoper transferi yapılacak. Onun dışında sol bek, sağ bek için çalışmalar sürüyor. Kanatlarla ilgili. Ve üç oyuncu da Van Bronckhorst'un talimatıyla birlikte gözden tamamen çıkarıldı. Amartey, Montero, Alex Chamberlain. Bunlar gidecek. Bunlara e, kulüp bulunacak. Artık nasıl gidecek hep birlikte göreceğiz. Tabii ki sol bek sağ bek konusunda çok isimler gündeme geliyor. Onları e, şu anda e, zaten geçti, bir önceki videoda da paylaşmıştık.
Evet.
Şimdi yeni e, çok uzatmadan e, sol bek transferinde yeni bir isim Berkay Yılmaz. E, Beşiktaş'ın daha önce de istediği bir oyuncuydu bu. Freiburg'da oynayan e, Berkay Yılmaz. Beşiktaş Berkay Yılmaz için oyuncunun kulübüyle bir görüşme yapacak. on dokuz yaşında daha oyuncu ama geleceği olan bir oyuncu olduğu için istiyor ve geçtiğimiz sezonda Freiburg'da on sekiz maça çıkmış. Bir gol, beş de asisti var. Bu önemli. Şimdi önemli transferlerle ilgili bilgiler paylaşacağım. Öncelikle sol kanattan başlamak istiyorum. Beşiktaş sol kanat arayışlarını sürdürüyor.
Asıl sağ kanatta işte Ghezzal gitti. Ya oraya çok önemli bir oyuncu gerekiyor. Hani o yüzden acaba Cengiz Ünder olur mu? Cengiz Ünder de iyi bir sağ kanat olduğu için hani menajeri önermişti. O yüzden Cengiz Ünder'i de paylaşmıştık ama şimdi sol kanatta Juventus'lu bir oyuncu var. Federico Chiesa. Ee, önemli bir oyuncu. Ve Juventus'ta soruluyor e, oyuncuyla ilgili. Juventus bu oyuncuyu satmak istiyor. Elinden çıkarmak istiyor, onu söyleyeyim. yirmi altı yaşında oyuncu. Hatta İtalyan basınında da Chiesa satılacak diye haberler de çıkıyordu. Ee, Beşiktaş'ın ilgisi olan bir oyuncu. Oyuncunun piyasa değeri otuz beş milyon euro ama Juventus on beş milyon euro bandında bir rakama oyuncudan vazgeçebilecek, satacak. Chiesa'yı Newcastle United, Chelsea ve Tottenham'da istiyor. Sözleşmesi de bu sezon sonunda bitecek. Yani otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Ee, geçen yılda otuz yedi maça çıkıyor Juventus'ta. on gol, üç asistlik performans. Güzel bir performansı da var. Chiesa için dediğim gibi e, Torino temsilcisi Juventus on beş milyon euro civarında bir rakam düşünüyor. Yine kanat bölgesine düşünülen oyunculardan biri Van Brederode. O oyuncu da e, yine Alkmaar'ın oyuncusu, Hollandalı Myron Van Brederode. E, oyuncu geçen yılda otuz sekiz maça çıkmış. dört gol, dört asistlik bir performans. Bu, bununla ilgili de tabii vatandaşı Van Bronckhorst'un. Ben açıkçası çok tanıdığım bir oyuncu değil. Ee, yarın bu oyuncu ile ilgili bakacağım artık, yani nedir ne değildir.
Evet.
Beşiktaş'a yakışan bir oyuncu mu? Güncel piyasa değeri çünkü üç buçuk milyon euro. Kulübüyle de otuz Haziran iki bin yirmide yirmi yedide sözleşmesi bitiyor. Ee, Beşiktaş oyuncu yetenekli olduğu için e, burada hani oyuncuya bir listesini almış, onu söyleyeyim. E, Muleka konusunda da e, Suudi Arabistan'dan Al-Kholood takımına transferi konusunda Suudi Arabistan takımıyla anlaşıldı. Muleka biraz sıkıntı çıkardı. E, tabii kiralama konusunda burada Suudiler e, istekliler. Hatta Beşiktaş'a yedi yüz elli bin euro önermişler. E, Beşiktaş üç milyon iki yüz elli bin euro e, Muleka'nın opsiyonunu da kullanırlarsa eğer e, sezon sonunda üç milyon iki yüz elli bin euroluk bir gelir elde edecekmiş. Evet, Kerim Frei bir dönem Beşiktaş'ta oynayan bir oyuncuydu. Hatta uzun süre iki bin on üç ile iki bin on yedi yıllar arasında oynayan e, Kerim Frei otuz yaşına gelmiş ve e, ikinci lig ekiplerinden Elazığ Spor'a transfer oldu. Emre Can'ı e, Beşiktaş Antalya Spor'a kiraladı. E, Şimdi Beşiktaş sağ kanada Atletico Madrid'den Angel Correa'yı ve e, veya Ajax'tan Steven Berghuis'i transfer etmek istiyor. Yani bu evet e, Correa ve Ajax'tan Steven Berghuis.
Evet, daha önce de değinmiştik bu isimlere.
İkisi de önemli oyuncu. Bunlarla ilgili de çalışmalar sürüyor Beşiktaş'ta. Ee, yani giden oyuncular oldukça bu oyunculardan eminim bir ya da birkaçıyla anlaşılmıştır. Fakat kontenjan dolu. Şu anda e, Muleka'yı saymazsak Beşiktaş'ın e, on altı yabancısı var.
Tabii.
Yani Muleka'ya gitmiş gözüyle bakarsak bile on altı yabancısı var.
Yine de çok. Tabii.
Çok on dörde inmesi gerekiyor. on dörde inince de transfer yapılamıyor.
Tabii tabii.
Ee, bunu da söyleyeyim. Yani e, yeni bir transfer yapılamıyor. Kontenjana yer açmak için daha e, o oyuncu göndermesi gerekiyor Beşiktaş'ın.
Evet. Şimdi Beşiktaş taraftarı e, takımını gerçekten dikkatli takip ediyor. Baştan beri aslında hep defans defans diyor Beşiktaş taraftarı.
E, yapacaklar zaten sol bek, sağ bek.
Evet. Evet.
Hani Masuaku ve Svensson'a rağmen e, yine de Svensson zaten hani bir maçlık mı onu bilmiyoruz performansı. Süper Kupa maçında muhteşem oynadı ama e, tabii ki oraya bir oyuncu alınmalı. E, Masuaku konusunda taraftarlar beğenen de var, beğenmeyen de var. Ama Paulista'nın yanına Hermoso çok istendi, olmadı. Oraya da bir transfer yapacaklar yani. O da yabancı olacak büyük bir ihtimalle.
Evet. Ve şimdi Beşiktaş yönetimi çıtayı o kadar yüksek başladı ki transferler konusunda yukarıya koydu isimler konusunda.
Yukarıya koydu.
E şimdi de artık hem e, taraftarı da öyle bir şeye alıştırdı gibi şimdiden sonra alacağı transferler de yine e, kaliteli seçmek zorunda, öyle değil mi? Bu da biraz zorlamayacak mı yönetimi?
Tabii. Şimdi bakıyor Beşiktaş yönetimi. Şimdi Fenerbahçe'nin maçını izliyor. Fenerbahçe'nin futbolunda sıkıntı olduğunu görüyor. Galatasaray izliyor. Galatasaray'ın futbolunda sıkıntı var.
Evet.
Trabzon'u izliyor. Trabzon hazır değil. En hazır takım biziz diye düşünüyor. Daha da güçlenirsek şampiyon oluruz diye düşünüyor.
Tabii.
Bana da mantıklı geliyor. Beşiktaş iyi transferler yaparsa gaza basıp ligi sonunda mutlu sona ulaşabilir.
Evet, videomuzu çok fazla uzatmak istemiyoruz. Her gün e, gündemi değerlendirmek istiyoruz sizlerle ama e, yine ben ara ara tabii ki takipçilerimizin sorularına, görüşlerine de yer vermek istiyorum.
Evet.
Çünkü sizler de emek verip yazıyorsunuz. İnteraktif iletişime gerçekten çok önem veriyorum. Hemen bir e, takipçimizin sorusuyla kapatalım istersen.
Evet.
Gürkan Sayar yazmış. Selamlarımı gönderiyorum. Mustafa ve Semih hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
İkisi de çok büyük. E, Biri forvet olarak, Semih'i forvet olarak düşünebiliriz. Kenar forvet, kenarda oynatıyor. Mustafa Hekimoğlu da çok büyük bir golcü olur ama dediğim gibi şımarmamaları gerekiyor. Ayakları yere basması gerekiyor. İşte medyanın övgülerinden çok etkilenmeden daha çok çalışmalı. Yani bir futbolcu işte on yedi on sekiz yaşlarında çıktığında bir anda kendisini yıldız statüsüne koymaması gerekiyor. Yetenekli ama önünde uzun yıllar var.
Tabii tabii.
Çok çalışacak, çok çalışacak, çok çalışacak.
Tecrübe çok önemli.
Yani Immobile iki saat çalışıyorsa Mustafa Hekimoğlu altı saat çalışacak.
Çalışmazsa olmaz. Kendini geliştirmesi gerekiyor. Diğer taraftan da zaten Semih Kılıçsoy geçen yıl kendini kanıtladı. O da on sekiz yaşında, e, Civa gibi bir golcü olabilir.
Ne kadar güzel ama gelecek vadeden futbolcular.
Çok güçlü, çok güçlü, çok savaşıyor.
Evet.
E, tabii ki şimdi Immobile'den o da çok şey öğrenecek. Aynı şekilde Rafa Silva'dan çok şey öğrenecekler.
Tabii tabii.
Mustafa da aynı şekilde. E, büyük yıldızlar olacaklar ama şımarmamaları ve çok çalışmaları gerekiyor.
Al, evet. Tabii tabii. Ve bir de Allah sakatlıklardan korusun diyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Bu tüm futbolcularımız aslında ama özellikle de bu genç futbolcuları. Peki sevgili Beşiktaşlar, evet, videomuza her zaman olduğu gibi beğeni, yorum, abonelik, görüş, bunları bekliyoruz efendim. Evet, yeni bir Beşiktaş videosunda yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Transfer Sports'ta kalın efendim. Hoşça kalın.